Beraber Screaming Meme izliyoruz. Screaming Meme. Bağırma bir şey işte. Meme. Bağırma meme. Şimdi izliyoruz. Ben falan bildiğim için böyle. Size bilerek izletim. Canım istediğimde. Benim favori karakterim olan Springtrap arkadaşlar. Bir de Withered Bonnie. Kardeş al. Yüzsüz, yüzsüz kardeş çok seviyorum. Yüzsüz kardeş çok seviyorum. Bir de favori karakterlerimden biri Final Fantasy Sonic'ten Sonic falan var. Bir sürü güzel oyun var FNAF'la ilgili. Sonic. Bu ne alaka? My Little Pony de açalım kesinlikle. Video aynı sanıyorum. 5 dakika geliyor. 6 dakika kadar işte. Yüzsüz reisimiz az önce geldi. Çocuğu hemen kalk. Baby. Yine falan. Bunu anlamadım hiç. Herhalde çocuğun kendi boyutu öyle. Bu da bok gibi. Çünkü falan yok oyunda. Purple Guys Trap anladık. Gördük. Springtrap'ın içindeki adam o. Arkada da kardeşim bilgisayardan FNAF diyorum. Murder Mystery oynuyor Roblox'ta. Yüzsüz reis az önce geldi, gördük.
Araya Mangle uçuyor. Nasıl var? Ben birazcık kalktım. Bu meme hazırlayan ellerini sağlık. Oklavayla dönmek çok güzel. Oklavayla vur. Gözüne gözüne vur oklavayla. Yüzsüz reisimiz nerede? Yüzsüz reisimizi verin bize. Demek sırası de bir geliyor. Bu da güzel bir animasyon. Üçüncü dakika. Bilmiyorum bu ne alakası. Bu Evet, bir de video bu kadar.